Soruyu anlatmaya çalışayım. Bir parabol var. Şu parabol. Bir de y eşittir mx doğrusu var. Y eşittir mx doğrusu parabolün altında kalan bölgeyi iki kısma ayırmış A ve B şeklinde. A ile B arasında bir ilişki var. Hatta buradan B eşittir yedi A diyebiliriz. Diyor ki işte B eşittir yedi A olacak şekilde M sayısını bulun. Aslında problem bu. Şu parabolün grafiğinin çizimini normalde herkesin bilmesi lazım ama kısaca şurada bir antrenmanla bunu anlatmaya çalışalım. Normalde parabol grafiği nasıl çizilir? Tepe noktasını bulursun, eksenleri kestiği noktaları falan bulursun. Ona göre ne yaparsın? Grafiği çizersin. Aslında çok basit bir konudan bahsediyorum da gene de belki lise düzeyindeki bazı arkadaşlarımız e, izliyor olabilirler. Parabolün grafiğini de burada tekrar etmiş olalım. Şimdi gençler, x karenin önünde eksi varsa bir kere parabol böyle aşağı doğru olur. Bir de x kareli bir ifade varsa bu paraboldür. Bakın x küplü falan varsa ya da x üzeri eksi ikili ya da x üzeri eksi birli falan varsa bu parabol değildir. X kare olacak. Bakın x kare. X kare var. Yönü aşağı doğru. Nereden anladık yönünün aşağı doğru olduğunu? Önünde eksi var. Güzel. Tabii grafik çizerken ne dedim biraz önce? Tepe noktasını falan araştırırız. Ama tepe noktasını bulmadan da grafik çizme imkanımız olabilir bazen. Nasıl olur? Deriz ki tamam, bunun kolu aşağı doğru böyle olacak. Ekseni kesiyor mu? Yani x eksenini kesiyor mu diye sorarız kendimize. X eksenini kestiği noktaları nasıl bulursun? Y yerine sıfır vererek. Y sıfır olursa buradan ne gelir? X eşittir sıfır, x eşittir altı olur. Yani parabol kolu aşağı doğru olacak. Nereden geçecek? Bir sıfırdan geçecek, bir de altıdan geçecek. Ha, o zaman şurası sıfır, şurası kaçmış? altı. E, kolu aşağı doğru olacağı için sıfır altı olduğu için aslında tepe noktasında bulmuş olduk. Neticede tepe noktasının x'i kaçtır? üçtür. Gerekli olursa onu da kullanırız. Evet, parabolün grafiğini bu şekilde tekrar etmiş olduk. Yani şekli hazır vermiştim. İçime sinmedi. Yani bunun grafiğinde nasıl olduğunu tekrar etmiş olduk. İlave olarak şunu da söylemiş olayım hadi.
Koordinat düzlemi verildiğinde y eşittir x denirse bu neydi? Şu doğruydu bakın. kırk beş derece kırk beş derece olacak şekilde ikiye böler. Ama iki x olursa bu tam ortadan geçmez. Biraz yukarıdan olabilir, biraz aşağıdan olabilir. Değil mi? Eğim büyüdükçe doğru yukarı doğru gidecektir. Küçülünce aşağı doğru iner biliyorsunuz. Şöyle olsaydı iki x artı iki olsaydı doğru bu defa orijinden geçmez arkadaşlar. Bak şu yoksa burada on iki de olsa doğru ne, nereden geçer? Devamlı orijinden geçer. Ama artı iki, eksi iki gibi ifadeler varsa o zaman doğru orijinden geçmez, başka yerlerden geçer. Konumuz o olmadığı için fazla uzatmıyorum. Y eşittir mx dendiği için o zaman doğrumuz orijinden geçen bir doğru. Zaten hazır verdim ama dediğim gibi onu da belirtmek istedim. Şimdi gelelim konumuza. Yani bu m değerini nasıl bulacağız? Eğrinin altında kalan bölgenin alanı. Bir eğri verildiğinde, yani şöyle diyelim yine, şöyle bir eğri var, F eğrisi var. Şurası A olsun, burası B olsun. Şu bölgenin alanını nasıl buluyorduk? A'dan B'ye fx dx. Güzel. Onu da tekrar etmiş olduk. A artı B alanını, yani eğrinin altında kalan bölgenin alanı olmuş oluyor aslında. Şurası olmuş oluyor değil mi? Nasıl buluruz? Sıfırdan altıya altı x eksi x kare çarpı dx. Bunu hemen hesaplayalım isterseniz. Şuranın integrali altı x kare bölü iki olur. Yani üç x kare eksi x küp bölü üç. İntegral sınırları sıfırdan altıya. Bu integralin sonucunu uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Önce şurada ne yapacaksınız? X gördüğünüz yere altı yazacaksınız. Eksi diyeceksiniz sıfır. sıfır yazınca zaten sıfır gelecek. Bunun sonucu otuz altı. A artı B'nin toplamı demek kaçmış? otuz altı. Şimdi geldik şuraya. A alanını bulmaya. A alanı nerede? Parabol ile doğru arasında kalıyor. Bakın şurada parabol, altta ne var? Şu doğru var. Doğru arasında kalıyor. O halde A alanı eşittir altı x eksi x kare eksi mx dx. İntegral sınırları, ha, A alanı nerede başlıyor? Sıfırda başlıyor. Evet. Nereye kadar? İşte buraya kadar. Orası neresi? Heh. Şimdi orasını bulmak için ne yapacaksınız?
altı x eksi x kare ile evet mx'i ortak çözeceksiniz. Şimdi bunu çözelim isterseniz. Şöyle yapalım. X kare artı mx eksi altı x eşittir sıfır. X kare artı x parantezinde m eksi altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak x artı m eksi altı eşittir sıfır. Buradan x eşittir sıfır. Bir de x eşittir altı eksi m gelir. Yani parabolle doğrunun kesim noktası x eşittir sıfır. Zaten o aşikar. Bakın şurası. Diğer kesim noktası burası ise buranın x'i kaçmış? altı eksi m'ymiş. O zaman integral sınırı sıfırdan altı eksi m'ye olur. Bundan sonra yapmamız gereken integrali tamamlamak olacaktır. Ne yapıyoruz? Şuranın integralini alacağız arkadaşlar. Orayı şöyle bir düzenleme yapalım isterseniz. altı eksi m parantez içerisinde altı eksi m x eksi x kare dx diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi buranın integraline geldi sıra. altı eksi m bölü iki çarpı x kare. X kare bölü iki. Eksi x küp bölü üç sıfırdan altı eksi m'ye. Şimdi x gördüğümüz yere önce altı eksi m sonra sıfır yazacaksınız. sıfır yazınca zaten sonuç sıfır geleceği için direkt altı eksi m yazıyorum. Neyin yerine? X'in yerine. Şimdi altı eksi m çarpı altı eksi m'nin karesi bölü iki eksi altı eksi m'nin küpü bölü üç. Bu işlemi düzenleyeceğiz artık. Şöyle düzenleyelim. Burası kaç oluyor arkadaşlar? Şimdi şuradan ne gelecek? altı eksi m'nin küpü. Buradan da altı eksi m. Ancak paydaları farklı. Paydalarını eşitleyelim isterseniz. Şuradan iki olur. Dolayısıyla olacak. Bu da eşittir. Şimdi bu neresi? Dur bakalım. Eşitliğe geçmeden önce A'yı bulduk mu? Bulduk.
Şimdi yukarıdan bir şeyler verilmişti arkadaşlar. Bakın. Neydi? Şunu daha hiç kullanmadık bak. Bak. Şu. B eşittir yedi A. Bir de şurada bir şey bulduyduk. Bak A artı B eşittir otuz altı bulmuştuk. Bunları bir yazalım yan yana. Söylüyorum şimdi. B eşittir yedi A. Bir de ne vardı? A artı B eşittir kaçtı? otuz altı. Bu iki eşitlikten ne yaparsınız? Şurada B gördüğünüz yere yedi A yazarsınız. sekiz A eşittir otuz altı. A eşittir kaç yapar? dokuz bölü iki. Ne yaptık? Biraz önce biz A'yı bulmuştuk. A kaç çıkmıştı? altı eksi M'nin küpü bölü altı. Bu da neye eşitmiş? dokuz bölü ikiye. Buradan da devam edersek altı eksi M'nin küpü eşittir. Şuradan üç, yirmi yedi yapacak. yirmi yedi. Dolayısıyla altı eksi M eşittir üç olur. Buradan da M değeri üç olarak bulunur. Evet, uzun bir soru ama nasıl yapılacağı açık. Basit basit integraller var. Eşitlemeler falan var. Hata yapmadan ne yapmak gerekiyor? İşlemleri takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Sorunun çözümü bu kadar.